Değerli izleyenler, yine bir Ruberu programında sizlerle birlikteyiz efendim. Malumunuz önümüz kurban ve biz bu konuyu Karaman Keçi Koyun Birliği Başkanı Sayın Yücel Yaman'la değerlendirmek istedik ve şu an merkezlerindeyiz Keçi Koyun Birliği'nin. Yücel Bey'le sohbet edeceğiz. Yücel Bey merhaba, bizi misafir ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ne demek, ayağınıza sağlık. Hepiniz hoş geldiniz. Buyurun Adem Bey.
Hoş bulduk, sağ olun. Sayın Başkanım, ben aslında kurban meselesine gelmeden evvel hani fiyatlar ne olacak bu yıl, vatandaşın alım gücü de bir takım sıkıntılar yaşanıyor, herkesin malumu. Bu konuya gelmeden evvel aslında şunu da merak ediyorum. Esnafın, üreticinin üzerinden tank gibi geçen bir iki yıl yaşadık.
Evet.
Yani pandemi, efendim hemen ardından ekonomik krizler, savaşlar.
Ekonomik krizler
Sizin sektörü bu iki yıl nasıl etkiledi?
tabii ki her sektör gibi bizim sektörü de etkiledi. Şimdi hele son bir yıldır malum yem fiyatlarının çok artmasıyla alakalı üreticimiz ciddi şekilde mağdur. Yine de geçen yıl Allah Sayın Cumhurbaşkanımıza, devletimize zeval vermesin. Bakanımız da sağ olsun bizzat ilgilendi. TEMO'nun verdiği arpa destekleriyle alakalı üreticimiz geçici bir süre de olsa biraz rahatladıydı. Ama malum bildiğiniz gibi son 2 aydır TEMO'nun da verdiği arpa durduruldu.
Hı hı.
Şu anda sıkıntılı bir süreç yine devam ediyor.
Yine devam ediyor.
Yani geçen yıllara göre, geçen yıl 115 lira, 120 lira olan yem çuvalı şu anda 340 lira.
3 kat arttı diyorsun.
Net 3 kat arttı. Sanki şöyle tüketici gözünden baktığımız zaman tabii ki ette de bir artma olduğu iddia ediliyor ama etteki artan rakam %90.
Hı hı.
Bazı bölgesel olursa %100 ama yemdeki artış %200 olunca etin artmasının bir mantığı kalmadı.
Hı hı.
Öyle olunca üretici zor durumda.
Evet. Şu anda küçükbaş hayvancılıkta Karaman ne durumda başkanım? Türkiye ile kıyasladığımız zaman büyük üreticilerden miyiz? Ve hayvan sayısı varlığımız ne kadar?
Tabii ki şu anda 860 bin civarında küçükbaş hayvan sayımız var. Türk verilerine göre bu
Geçtiğimiz yıllara bakarsak artmış ama.
tabii ki arttı. Yani geçen yıl 750 bindi. Ama tabii burada geçen yıl biliyorsun köyümde yaşamak için bir sürü nedenim var projesinde Sayın Valimizin, Tarım İl Müdürümüzün, Ziraat Bankası Müdürümüzün, işte vekillerimizin, siyasilerimizin tamamının hepsinin katkısı var.
Hı hı. Hı hı.
Hepsinden Allah razı olsun. İlla geçen yıl 25 bin sırf anaç hayvan alındı bu projeyle alakalı. Şu anda da 2022 yılında da biliyorsunuz devam ediyor. Alımlar da devam ediyor. Yine 20-25 bin civarında hayvan alınır diye bekliyoruz. Bunun yanında tabii üretici kendi hayvanlardan olan damızlıkları koyduydu. Ama bu yıl öyle bir şey ben bir birlik başkanı olarak bekleyemiyorum.
Hı hı.
Türkiye genelinde nasılız? Doğu illeri galiba daha çok küçükbaş hayvancılıkla uğraşıyor.
Biz yine de ilk nüfusumuza göre ilk 10 illerden birisiyiz.
İlk ondan bir tanesiyiz üretici olarak ve her geçen yıl sayımız artıyor.
Tabii. Artıyor. En fazla artış olan da illerden biriydik.
Hı hı.
Ama bu yıl işte malum yemlerin, girdilerin üreticinin üstünde çok baskı yapmasından dolayı düşüş olur diye üzülerek söylüyorum.
Hı hı. Bu yıl düşüş olabilir diyorsunuz.
Olabilir diyorum tabii.
Anladım peki. Kurbanlık meselesine gelelim. Vatandaşın gündemi önümüz kurban. Bir ay gibi bir süre kaldı Kurban Bayramı'na. Geçen yıl yanlış mı hatırlıyorum 1000-1500 TL civarında küçük var.
1500 küçük baştan bahsedersek 1500 civarındaydı. 1000 liraya da 1200 liraya da alınabiliyor muydu? Tabii ki alınabiliyordu.
Bu yıl kaça alırız?
Ama bu yıl en az üreticinin ayakta kalabilmesi için 2500 lira 3500 4000 lira arasında olması lazım. 2500 ile 4000 lira arasında olması gerekir.
Hı hı. Daha bir ay var. Henüz fiyat vermek için biraz erken galiba.
Yani bugün fiyat açıklamamız çok uygun değil. Yani tüketiciyi de üreticiyi de zorda koymuş olmayalım. Esnaf arkadaşlarımız da dahil. Ama yani kısmen rakam dediğim gibi olur. 2500 ile 4000 lira arasında olur.
Yani hayvanın büyüklüğüne, küçüklüğüne, cinsine göre, kilosuna göre.
Evet, kilosuna göre diyelim. Evet.
Ama üreticinin bu işten para kazanması için bir 3500-4000'i bulması lazım.
Yeterli mi derseniz 2500 lira bu verdiğim rakamlar üreticinin para kazanması için yeterli değil. Üretici şu anda zarar ediyor. Yani şöyle örnek vereyim. Bir kuzunun aylık alacağı kilo beside olursa 6 kilo ile 8 kilo arasında değişir. Irkına göre, bakımına göre vesaire. Yani 6 kilo alsa bugün 300 lira yapıyor. Ama bir kuzunun aylık şu anda gider 370 lira. Bir çuval yem yer, ufak tefek başka giderleri beraber 370 lira bir kuzunun aylık gideri var şu anda. Besideki kuzunun.
Ne kadar sürer bu süreç? Ne kadar bu masraf yapılır? Kaç ay?
En az yani zaten anasının doğduğu günden beri masraftır ama bunu ayırıp da besiye alman en az 90 gün.
90 gün.
Tabii.
Ha, böyle düşününce tabii üretici
Tabii. Yani zor durumda.
zor durumda. Eyvallah. Peki siz Keçi Koyun Birliği Başkanı olarak devlet yetkililerinden, Tarım Bakanı'ndan vesaire ne tür bir beklentiniz var bu yılla ilgili?
Şimdi son geçen yıl bizim desteklerimiz çok düşük olduğu için 25 bin lira 5 yıl devam etti. Geçen yıl dediler ki işte %20 zam yaptık. 30 lira oldu küpe desteği. Yani hiç olmazsa bize bakanlığın verdiği küpe desteği hayvan başı bir çuval yem etmesi gerekiyor. En az. Çoban desteği mesela geçen yıla göre ona da %20, 5 bin liraydı 6 bin lira oldu, %20 zam yapıldı ama zaten 5 yıl 5 bin lira olarak devam etti. Ama bunu üreticimiz yeterli bulmuyor.
Yeterli bulmuyor.
Bizim üreticinin beklentisi şu, özellikle Tarım Bakanlığımızdan her birey yani her işletmeden bir tane Üreticimizin bakanlığımız tarafından, devletimiz tarafından sigortasının karşılanması.
Hmm.
Aslında bizim üreticimizin buradan çoban desteği vesaire onlara ihtiyacı yok. Bir tane. Özellikle bayanlar.
Hmm. Emekli olabilsin diyorsunuz.
Yani o zaman biz şunu da diyebilirim.
Çünkü ömrünü harcıyor, çalışıyor herkes gibi.
Tabii ki şunu da diyebilirim. Hani diyoruz ya hep köye dönelim. Köyde kalmak için en büyük etken olur diye düşünürüm.
Evet. Yani köye dönelimden önce köydekini bir köyde tutalım.
Köydekini köyde tutalım mantığındayım.
Evet.
Onu da tutabilmemiz için eğer köyde her işletmeden bir tane kişinin sigortasını yaparsak, özellikle bayan olursa
Evet.
bil ki zaten istesen de şehre götüremez.
Şehre götüremezsin. Doğru diyorsunuz. Başkanım bir de tarımsal faaliyetlerde biz son zamanlarda şey çok duyuyoruz. Çalışacak adam bulamıyoruz. Sizin sektörde de böyle bir sıkıntı var mı?
Var tabii ki, var. Çok var. Bu Afgan çobanlar olmasa ciddi anlamda sıkıntıdayız.
Evet.
Niye? İşte üretici para kazanmadığı için oğlu uşağı koyup geliyor. Ya fabrikaya giriyor, ya markete giriyor, ya ne bileyim lokantaya giriyor. Para kazansa zaten adam kendi işini kendisi yapar.
Evet. Daha çok Afganlar.
Problemimiz bu tabii ki.
Afganlar iyi mi biliyor bu işi?
Yani
Çünkü Suriyeliler falan pek görmüyorum.
buna ben çaresizlik diyebilirim.
Çaresiz. Ama şey olarak da hani Afganlar daha çok böyle hayvancılıkla çalışıyor sanki. Mesela Suriyeli mülteciler de var şehirde.
Ya onların inşaat sektöründe çok fazlalar. Afganlar da çiftçiliğe, hayvancılığa biraz daha eğimli oldukları için onlar
Hı hı. Tabii ki bütün bunlar gayri resmi oluyor.
tabii gayri resmi.
Maalesef bu da bir hayatın gerçeği.
Gerçeği tabii bunu da şimdi saklayamayız.
Saklayamayız. Herkesin göz önünde cereyan eden bir hadise.
Göz önünde.
Eyvallah.
Ama zaten o da olmazsa daha çok sıkıntıdayız. Niye? Deminki dediğimiz gibi adam üretici çok para kazanmadığı için oğlunu, uşağını bu işte tutamıyor köyde.
Evet.
Ondan dolayı mecbur işte, ama o adam da belirli bir yaşa gelmiş. O yaştan sonra Karaman'a göçüp gelse ne yapacak? Fabrikaya gitse gidemiyor. İş kursa kuramıyor.
Devam ediyor.
Devam etmek zorunda olduğu için işte Afgan'la idare etmeye çalışıyor.
Eyvallah. Başkanım çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
İnşallah güzel, bereketli bir yıl geçirirsiniz.
İnşallah hepimizin temennisi
Siz de, sizin vesilenizle bütün üreticilere de selam iletelim buradan.
üreticilerimizin hepsi el öpülesidir. Hepsine sonsuz saygı duyuyoruz.
Eyvallah. Kolaylıklar diliyoruz size de.
Onlar bizlerin baş tacıdır.
Eyvallah efendim. Biz de sizlere
Onlar ürettikçe bizler de varız Adem Bey.
eyvallah. Çok, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sizlere de işlerinizde kolaylıklar diliyoruz.
Allah razı olsun.